Son zamanların popüler mesleklerinden biri olan motosikletli kurye, yani kendi motosikletinle bir firmada faaliyet göstermek. Şu anda arkadaşlar birçok arkadaşımızın tercihi bu yönden oluyor. Kendi motosikletinle herhangi bir firmanın sistemlerinde faaliyet gösteriyorlar. Bu faaliyet gösteren arkadaşlarımızın içinde elli cc motorlu bisiklet diye tabir ettiğimiz elli cc'lik motosikletlerle arkadaşlarımız da faaliyetler gösteriyorlar çeşitli firmalarda. Son zamanların popüler mesleklerinden bir tanesi dedim. Sakın bu yanlış anlaşılmasın. Kuryelik mesleği gerçekten zor bir meslektir. Burada arkadaşlar şu anda Türkiye genelinde kendi motosikletiyle veyahut da herhangi bir firmanın motosikletiyle faaliyet gösteren motosikletli kurye arkadaşlarımızın Allah yardımcısı olsun. Kazasız belasız bol sürüşleri olsun. Buradan motosiklet camiasına selamlar olsun. elli cc motorlu bisikletlere zorunlu trafik sigortası geliyor arkadaşlar. Bunların haberleri yayıldı. Herhalde bu haberler çıktığına göre çok kısa bir zamanda da bu sistemi faaliyete sokacaklardır. elli cc motosikletlere de artık arkadaşlar zorunlu trafik sigortası geliyor. Bu bazı arkadaşlarımızı üzebilir. Abi durup dururken nereden çıktı bu diye. Ama benim kendi görüşümde arkadaşlar bence güzel bir olay oldu. Çünkü elli cc motosikletlerle kaza yaptığımız zaman trafik sigortası olmadığımız için motosikletimizin masraflarını karşılayamıyorduk. Veyahut da herhangi bir kaza geçirdiğimiz zaman arkadaşlar elli cc'lik motosikletlerle sorun yaşıyorduk. Bu yeni gelen düzenleme ile birlikte artık zorunlu trafik sigortasını yaptırmak zorunda kalacak elli cc motosiklet kullanıcıları. Arkadaşlar bu olayda üzülmeyin. Bizler de kendi motosikletimizin sigortalarını yaptırıyoruz, paralarını, ücretlerini ödüyoruz. Tabii ki sigorta ücretleri arttı, artışlar oldu. Motosikletlerde bile sigorta ücretleri tavan yaptı. elli cc kullanıcısı olan arkadaşlarım da abi şimdi biz bu kadar parayı nereden bulacağız diyecekler. Ama arkadaşlar hem sizin can güvenliğiniz için hem motosikletiniz için zorunlu trafik sigortasını yaptırmanız bizlerin, sizlerin menfaatine olacaktır. Şu an netleşen bir olay yok. Haberler piyasada yayıldı arkadaşlar. Benim de kulağıma bu haberler geldi. Kurye camiasına yön veren kanal olduğumuz için arkadaşlar ben bu duyumu alır almaz siz değerli takipçilerimle paylaşmak istedim. elli cc motosiklet kullanıcılarına zorunlu trafik sigortası geliyor. Bunun artıları olacak, eksileri olmayacak sevgili arkadaşlar. Eksileri şu olabilir. Durup dururken cebimizden paramız gidecek diye düşünebilirsiniz. Böyle düşünmeyin.
Allah korusun bir kaza anında yaptırmış olduğunuz trafik sigortası sizlerin artısına olacaktır. Benim de kendi samimi olduğum arkadaşlarım var. elli cc kullanıcısı arkadaşlarım var. Karşı taraf suçlu olsa bile trafik sigortanız olmadığı için hem karşı tarafın masraflarını hem kendi masraflarınızı karşılayamıyordunuz. Bu olaylarda sıkıntı yaşıyordunuz. Biliyorsunuz arkadaşlar elli cc motosiklet kullanıcısı arkadaşlarımız çoğunlukta oldu. Bu elli cc motosiklet kullanıcısı arkadaşlarıma buradan bunun duyumunu vermek istedim. Sakın arkadaşlar üzülmeyin. Bu sizin artınıza olacak bir olay. Zorunlu trafik sigortası bütün motosiklet kullanıcılarına oluyor. Bu olay sizlere de gelecek. Burada sakın üzülmeyin. Benim cebimden ücret çıkacak. Zaten üzüleceğinizi de sanmıyorum. Gerçekten kendi canınıza ve malınıza değer veriyorsanız arkadaşlar elli cc motorlu bisikletlere gelecek olan zorunlu trafik sigortasına da üzülmemeniz gerekiyor. Buradan arkadaşlar motosiklet ve kurye camiasına selamlar olsun. Arkadaşlar lütfen hep tekrarlıyorum, hep tekrarlayacağım. Motosiklet kullanırken lütfen kaskınızı kafanızdan çıkarmayın. Hatta arkadaşlar bazen görüyorum sahada kaskınızı böyle yarım takıyorsunuz. Yarım da takmayın. Kaskınızı tam takın. Altındaki kilit sistemlerini lütfen kilitleyin. Bir kaza anında sizin suçunuz olmasa bile bir sürücü arkanızdan gelip size vurduğu zaman, kaza anında o kafanızdan kask çıktığı zaman, kafadan darbeyi aldığınız zaman e, Allah korusun kötü sonuçlar doğurabiliyor. O yüzden arkadaşlar biliyorum havalar sıcak. Diyeceksiniz ki abi bu sıcak havalarda o kaskı taktığımız zaman bunalıyoruz. Arkadaşlar hep söylüyorum, kendi can güvenliğimiz ve sevdiklerimiz için lütfen kask konusuna dikkat edelim. Özellikle o emniyet kilidini, kopçasını lütfen takalım. Birçok kazaya şahit oluyorum. Bu şahit olduğum kazalarda arkadaşlarımızın yaptığı hata emniyet kilitlerini takmamak. Emniyet kilitlerini takmadıkları için de kaza anında kaskları kafasından çıkıp kafalarından darbe alabiliyorlar. Bunu üstüne basa basa söylüyorum. Kaskımız önceliğimiz olsun. Kurye camiasına yön veren kanaldan selamlar, sevgiler. Hoşça kalın dostlar.